Eğer bir daha başkasına yardım edersem, öyle olsun. İnsanlar ne kadar nankör olmuş ya Rabbi!
Bak.
Boşuna kendini yorma. Olanları duydum. Yazık, amcamla ben boşuna o kadar kafa patlatmışız.
Bula bula bunu mu buldun söyleyecek? İnsan bu derece ahlaksız olur mu? Söyle, niçin yaptın bunu?
Seni kötü durumdan kurtarmak için. Kumarda devamlı kaybediyordun. Sonra benden ayrılmaktan söz ediyordun. Amcamdan yardım istedim. El ele verdik ve... Seni sevdiğimden, anlıyor musun? Seni sevdiğimden yaptım bunu.
Beni hırsız yaptın. Hırsızlığın ne demek olduğunu biliyor musun?
Hırsız diye başkasının parasını çalana derler. Sen çalmadın ki, kazandın.
Sahtekarlıkla, hileyle.
Hiç de öyle değil. Çünkü bilmiyordun, sahtekarlığı ben yaptım. O sebepten sen suçlu olamazsın.
Anlaşıldı, seninle başa çıkamayacağım. Zaten gereği de yok. Ayrılıyoruz artık. Her şey bitti aramızda. Yarın gidiyorum buradan.
Beni de beraber götüreceksin değil mi? Biraz evvel vaat etmiştin.
Hayır, sen çok cici, tatlı, kanımı tutuşturan bir sevgilisin. Ama o kadar. Hırsızken hilekar oldun. Nerede, nasıl, ne zaman duracağın, beni nerelere sürükleyeceğin belli değil. Bu iş burada bitti, ayrılıyorum.
Nereye giderim ben?
Muhterem amcanın yanına.
Peki, madem ki istiyorsun giderim. Ama yarın.
Olmaz. Ne tasarladığını biliyorum. Önümde bütün bir gece var, onu değerlendiririm diyorsun. Sabah olunca senden ayrılma kudretini bulamayacağım kendimde. Çünkü aklımı başımdan alacaksın, değil mi? Yanılıyorsun yavrum, hemen ayrılacağız. Amcan seni aşağıda bekliyor.
Dikkat et, eğer istediğini yaparsan pişman olursun sonra.
Şimdi de tehdit mi ediyorsun beni?
Hayır, fakat seni tanıyorum. Beni bugün gönderecek fakat yarın çağıracaksın. Beni kovmakla benden ayrılabileceğini mi sanıyorsun? Benden ayrılamayacaksın. Hayalim seni bırakmayacak. Öyle gecelerimiz oldu ki onları unutamayacaksın. Öyle okşayışlarım oldu ki onların hasretini her an duyacaksın. Onları başka bir kadında bulamayacaksın.
Git, rahat bırak beni.
Dün gece bana söylediklerini hatırla. Sesin ne kadar tatlıydı. Zehra, söyle ister misin? Hatırlıyorsun değil mi? Söyle, hatırlıyor musun?
Git buradan git, her şey bitti dedim sana.
Peki, gidiyorum. Fakat şimdiden haber vereyim sana, her şey bitecek aramızda. Ebediyen. Beni iyi tanıyorsun. Çok gururluyum. Asla dönmeyeceğim yanına. Asla. Beni bulmak isteyeceksin ama bulamayacaksın. Nerede olduğumu bilemeyeceksin çünkü. İsmimi değiştireceğim. Ağlayacaksın, bağıracaksın, başını taştan taşa vuracaksın ama iş işten geçmiş olacak. Bu kapının eşiğinden aşarsam beni kaybetmiş olacaksın. Gönderme beni Ferit. Cevap vermiyorsun. Demek bitti. Tamamen.
Böyle arpacık kumrusu gibi düşünmeye devam edecek misin hep ha? Şuna bak.
Ben de bilmiyorum.
Ben senin yerinde olsaydım, kulüpte kazandığım paraları olduğu gibi hayır kuruluşlarına dağıtmazdım. Neymiş? Hileli kazançmış.
O paraları nasıl kazandığım aklıma geldikçe çivili fıçıda sanıyorum kendimi.
Bu kadar da fazla artık ha.
Hem parayı düşünen kim?
Bak sana söyleyeyim, böyle günde 24 saat Zehra'yı düşünmekte devam edersen işin içinden çıkamazsın. Ya.
Bugün gazete okudun mu? Hırsızlık olayı var mı?
Ver şuna gazeteyi. Hadi ver ver.
Zehra'dan haber yok.
Bak Zehra, bu uyuşukluğun sonu yok. Kararını ver. İş tutacak mıyız, tutmayacak mıyız? Elde avuçta bir şey kalmadı.
Sıktım be amca. Görüyorsun ne halde olduğumu. Hele aklım başıma gelsin sonra.
İyi ama 2 aydır iş tutmuyoruz. Sen olmayınca işler tersuya düşüyor.
Hazır turist mevsimi de yaklaşmışken...
Olmaz dedim!
Aklının başına gelmesi uzun sürer mi?
Şu bir aylık yaşantımın ağırlığı üzerimden gidinceye kadar.
Ben size bizim kız kötü yola saptı dememiş miydim?
Bırak şu gazeteleri de gel kahvaltını et. Sonra okursun.
İştahım yok.
Açlık grevi mi? <laughs> Bu halinle yeni aşık olan mektepli çocuklara benziyorsun.
15 gündür ne İstanbul ne de Anadolu gazetelerindeki hırsızlık olaylarında Zehra'dan bahsedilmediğine göre, ha?
Herhalde o huyundan vazgeçmiştir.
Değil mi?
Ya canına kıydıysa? En iyisi gazetelere kayıp aranıyor diye ilan vereyim.
Bir bu eksikti, daha neler, şuna bak!
Amca! Amca! Amca!
Hazırlan, 3 gün sonra İzmir'e gidiyoruz.
Artık İzmir'de mi iş tutacağız?
Evet ama yalnız ben çalışacağım, tek başıma.
Ha şöyle, bak yine doğru yola girdin. Hangi otelde tezgah kuracaksın?
Otelde değil amca, gazinoda çalışacağım. İşte kontratım. Şarkı söyleyeceğim, dans edeceğim.
Öyle mi? Yazık.
Ne var o gazetede, ver bakayım.
Yok, mühim bir şey yok.
Ver bakayım. Ver, ver. Kayıp aranıyor. Zehra Tuna aranmaktadır. Bulunduğu yeri bilenlerin 440196'ya bildirmeleri. Bildirenler memnun edilecektir. Daha çok arayacaksın. Üzülme amca, seni paşalar gibi yaşatacağım.
Ferit! Ferit! Müjdemi isterim. Ne yazıyor gazetede bak! Bak!
Altın Yıldız Gazinosu Figen Sumru'yu iftiharla takdim eder.
Yalnız isim değişik, Figen yazıyor. Belki de Zehra değildir.
Boş ver. İster Figen olsun ister diken, ben Zehra'yı gözlerinden tanırım.
Nereye gidiyorsun? Suzan kahvaltı getiriyor sana.
Gece kuşunu bulmaya, bu sefer kafesinden zor kaçar.
Dinle beni Ferit, dinle! Dur bir dakika diyorum!
Ay Allah, pardon Suzan, bunun yüzünden.
Ne oldu buna Nejat?
Al oku anlarsın.
Çabuk, çabuk!